Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile benim çok sevdiğim bir oyun. Çekmesini de istediğim bir oyun. Bugün de bunu çekeceğim. Kanalıma girip Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çektim. Ona da bakmayı unutmayın. Şimdi neyse konumuza geri dönelim. Şimdi birazdan One Man Squad girdim. Bakalım Livik'e girdim bu arada ben. Yeni harita Livik'te. Amacım tabii ki de birinci olmak. Bakalım birinci olacağız. Amacım birinci olmayı oynuyorum ben. Ve bu arada rank kasalım diyorsanız beraber Fatih Ligi falan. Yani ben videomda çekerim yani Fatih Ligi falan. Yani geleceğim de o liglere. Ben şimdi şuraya bir atlayayım hiç beklemeden. Çünkü çok çatışmayı seviyorum ben. Hiç böyle pusmayı musmayı sevmiyorum. Hemen atlayalım. Bu iceberg ama şey bir bölge böyle. Aha birisi atladı bile, Allah şimdi zor. Aa, M4. Dal. Aa, M4'ü almamış ya. Hah, dal. Dal, hiç loot yapacak halim yok, dal. Şunları da toplayalım mı? 3x var abicim. Onları alacağım bu arada. Şu anda kalmayacağım. Çünkü adam indi buraya. Pola nişan mı takılı? Ah şimdi. Söyle bakalım arkadaşın yeni nerede sen? Vay, DP28 AK güzel ikili. Kaskını sevdim. Hı, öl. Hah. Tamam, şunun kaskını alalım. Birisinin yerine AK'yi alacağım. Daha mantıklı. Hı. Şimdi güzelce lootlanabiliriz. Şurada 62 liraya da alalım. 556. Ver şunları ya. Dikey tutamaçı tak. Tamam. 2x şu K2x'i tak. Tamam. Var M4. Güzel, mermilerimizi topladık. 4x gördüm orada bir tane ama. Şunu yani yakın zamanda belki ihtiyacımız olduğunda M4'e takarız onu.
Evet. Tabanca alalım mı? Alalım. Belki hayat kurtarır. P90. DP28. Evet. 2 level sırt çantası. Aa, işte SLR. Ben o yüzden AK mermilerini topladım. Yani 7.62. Tam lootumuz şu an şiir gibi olmaya başladı. Çok iyi. Alev gizleyici gördüm sanki orada ama. Aslında çok fazla bir şey yok ya. Bana da 3x tamam, ben de alıyorum artık. <laughs> Ama bir tane var. Benim bu tarafa doğru gitmem lazım. Kit var mı hiç? Var. Bir tane var. Şu kiti de alalım. O zaman abicim şu bandajları atsan kit al. Tamam o zaman şu... Ya bir şey alama artık. Şunu artık kullanmıyorum zaten. Hı. Oo, M762 buldum, alsam mı? Alacağım, çok seviyorum. Bu arada buna 3x'i takması lazım otomatik. Hı. Şuradan şu 556'ları atalım. Ya şunu da 15 tane yeter diye düşünüyorum. Şu 762'li alalım. Çünkü bayağı yer kaplıyor 762 arkadaşlar, o yüzden. Hı. Evet. Şimdi lootlandım. Şimdi girin işte. Bu arada böyle ne bileyim Zula videoları falan gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben zaten Zula var benim bilgisayarımda. Hem PC'de hem mobilde istiyorsanız yükleyebilirim. Şöyle bakalım da. Hı. Drop'a gideyim ben ya. Oradan bir AVM çıkartırsak güzel olur. AVM ne bileyim. Şu an ne sevineyim söyleyeyim ben. Bir dakika. Şu an ben Groza'ya ya da AVM'ye sevinirim. AUG'a hiç sevinmem. Çünkü mermileri attım ben orada. Hatırlıyorsunuz. Gerçi hatırlıyorsunuz da. Anladınız siz. Bir dakika. Şurada ne var? <laughs> Çok iyi taktik ya böyle bakmak. Şurada drop var. Tamam.
Azıcık oyunun sesini açalım mı? Şöyle face to face yani yüz yüze. Bu arada alan geliyor. O drop'a gitmek tehlikeli gerçi de. Merakımdan gidiyorum ben. Normalde hiçbir şeye ihtiyacımız yok ama merakımdan gidiyorum. Şöyle. Ya ne dropmuş ya. Nerede? Haritada gözükmüyorum o derece yani. Evet onda ya var ya, buradan kötü bir şey çıkarsa var ya gerçekten yani üzülürüm. Evet, büyük açılış. Oo, güzel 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 güzel. M24X çıktı. MK'yı otaya mı çeksem? Yok ya. Tamam. Şu an notumuz efsane. Efso şu an. Hadi girelim yani. Drop'a baktık. Yani değdi de drop'a bakmamıza. Bence değdi. Yani yükseltilmiş araba sesi aldım bu arada. Yükseltilmiş M24 AVM kadar tehlikelidir bence. M24'ün vuruşları çok iyi çünkü. Şöyle bakalım da adam var mı diye. Yok hiç. Drop'a giden gelen hiç yokmuş ya. Uzatılmış şarjörümüz var mı bizim? Alev gizleyicimiz var zaten. Ha, tamam bunlar da kalsın. Yalnız ben şunun şerefine bir gazoz içerim. Hı, tamam.
Buranın burası neresi ya? M4 Scar. Ve buranın lootu da iyi bak. Direkt M4 Scar. M16. M16 shotgun. Buraya indim mi valla. Aha uzatılmış. Buldum. Onlar UMP. Buraya indiniz mi arkadaşlar? Tam şu bölgeye silahsız kalmazsınız yani. Direkt çatışmaya girebilirsiniz. Ben bilmiyordum mesela, yeni keşfettim. Yani Livik haritası bir 3-4 ay önce falan geldi. Bayağı ya oldu geldi. Bakalım One Man Squad nasıl geçecek? Çok merak ediyorum. Şu an 17 kaldı, kişi kaldı ve benim bir leşimi var. Ya iyi de ne diyeyim ben size? Adam çıkmıyor ki karşıma. Böyle şöyle sağlam bir kill alayım. Şurada araba var. O arabadan bir şüphelenmedim desem yalan olur. Çünkü bayağı şüphelendim. Neyse şu 105 yöndeki drop'a gidelim biz. Çok konuşmayalım. Tamam. <clears throat> Şöyle gidelim. Hoppa. Bak çatıda üçüncü seviye kask var. Al. Kıyamam, drop'u da almamış. Almamış. Bot. Bot. Al direkt. Oo, 6x buldum. Hemen 6x takalım şöyle. Bu dropta ne varmış ya? İyi yani. Bir dakika, birisi sıktı, birisi sıktı. Arabamı alırım. Oraya da giderim. Yalnız oradan bir sıktı alan geliyor.
Klasik PUBG'nin müziği çalıyor. Hoppa. <clears throat> Ben şöyle güzel... <clears throat> Ay sesim takıldı. Detone oldu sesim. Şöyle yüksek bir yerlerde takılmak istiyorum ama hiçbir hakim bir tepe yok böyle. Mesela burası iyiymiş bak. İyi gibi. Hani gideceğim yerde hemen çatışma mı olur ya? Ben şuraya bir bombalayayım. Niye bomba atamıyorum? Lan. Oha heriflere bak, hayır hayır. Yemin ediyorum alan. Neden? Neden ya? Ama ben her türlü o adamı alırdım. Her türlü o adamı alırdım ben. Canım çok azdı. Evet, bahanem bu, canım çok azdı. Hı. Allah şu an o kadar mutsuzum ki. Ya ben bunu nasıl kullanacağım? Kullanamıyorum ya. Ne diyor eğer... Neyse. Kupona bu da premium sandık kupon parçası. Benim bunu almam lazım. Şöyle bir şeyler mi alsak? Şu. Yok buradan değil. Shop'tan. Hı. Diğer. Hı. Giysiler. Buradan sence bir şey alalım mı? Siz yani. Bunu hiç sevmiyorum ya.
Ya normal şapkalar nerede ya? Bulamadım bir türlü. Nasıl? Şimdi ben yuvarlak paraşüt. Alalım mı bu yuvarlaklardan? Şu güzelmiş. Kalıcı 1400. 7 gün 700. Tamam, ben bunu 1400 biriktirip alırım. Güzel bir şeye benziyormuş. Uf. Bu da güzel benziyor. Bir dakika, bir dakika. Şu. Yok bu değil. Bu. Böyle mavi. Mor, yeşil, mavi. Ya bir tane hadi telafi edeyim şu durumu. Bir tane. Aa, bunlar niye inmemiş? Ben indirdim bunları. Bir tane kendimi affettirmek adına takımla ölüm maçı gireceğim. Bu inene kadar benim notumda Kar 98 UMP varmış. Hafif mekanlardan Thompson açılmış. Ben taarruz tüfeği kullanacağım ya. Scar'ı kullanacağım. Bir de zaten Kar 98 var. Dürbün kullansam mı? Yani kullanayım ya. Keskin nişancı sonuçta. Susturucu 15 seviye. Dipçik. Şu mermi askısı çok güzel. Winchester'ımız var. Mini 14 var. KS, SLR, QBU, Mini. Shotgunlardan en iyisi buymuş. Yeni gelen. İndi mi bu haritalar? Ya indi, tamam. Şunu da indirelim de. Tam biz bir takımlı ölüm maçına bir girelim. Silah oyunu mu oynasak? Aynen silah oyunu oynayalım ya da. Hadi yok. Ya da yok, tamam. Çünkü onun inmesi gerekiyormuş. Tamam.
Hadi bakalım. Bunu da win alıyoruz. Hadi bakalım. 2. Tamam. Scar'da neden dürbün yok? Allah, takmayı unutmuşum. Neyse. Şöyle bir Kar 98 atışlarımı göstereyim ya.
Team match. Let's go.
Yanına da bilerek P18 aldım. Çünkü otomatik atışlı bir silah olduğu için. Yani tabanca, yani silah derken.
The blue team has scored for the first time.
Bu arada oyunda hile açmadım hiç. Kullanmıyorum da. Ben hiç adam göremiyorum. Bekle bekle bekle.
Dead.
Of. Headshot.
Killing spree for the blue team.
Hayır. Lan yumrukla dalıyoruz. Herifi yumrukla dalıyoruz. Neyse. Alacağız bu maçı ya. Scar'a geçeyim ben şöyle. Azıcık bir otomatiğe geçeyim yani artık. Kanser etti bizi şey. Kar 98.
Expired. Nice shot.
The blue team is unstoppable.
Çok güzel. Terminator ama mı? Çok inceden vurdu var ya adam. Bak o adam iyi oynuyor oyunu. Oyunu çözmüş adam.
Dead. Reloading.
Bak ya, kilimi çaldı, en nefret ettiğim şey.
Cover me.
Şu an
Enemy down. Expired.
Hoppa.
Reloading.
The blue team is in the lead.
Lan onlar bana dönüp duruyor ya. Hadi be AK. Orada çok iyi ben combo yaptım var ya. Bakalım. Ben kaç kill almışım? Şu an birinciyim. 8 kill almışım. 8 kill'le birinciyim. Oha, adam nasıl vurdu öyle?
Ama yarı yarıya kill aldık yani. Bu arada bu maçı alacağız ha, söyleyeyim mi? Size söz verdim ben. Ama şunu da. Hı. Şimdi gelin bakalım. Al. Ya ama bak ben hep vuruyorum, adamlar killimi çalıyor ya. Bak ben kaçıncıdayım, sonuncudayım belki. Hala birinciyim lan. Bak şu üçü benim yenmem lazım. Çünkü onun üçlü kombosu var. MVP olmam için.
Clear!
Çakal. Ne yapıyorsunuz lan burada?
No mercy! Expired! Cover me!
Ama adamların ölümsüzlük süresi var.
Nice shot!
Ah, o üçünü alsaydım çok güzel olurdu. Ah, 12 kilim var. Adama geçtim. Bana yetişmesi zor yani. Ben söz verdim. Lan adam mıydı o? Adam olduğunu biliyorum da. Düşman mıydı yani?
Great! You're about to win!
5 leş kaldı.
The blue team is about to win.
5 leş. AK. Geç.
No mercy!
Aldım. Oha bak ya. Kendi takım arkadaşım bana ihanet etti. Oha, bunlar buraya nasıl sızdı?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bittiniz oğlum siz. İşte bizim takım o kadar boş ki.
Enemy down! Dead! Blue team victory!
Evet. Kendimi telafi ettim herhalde. MVP de oldum. Evet. Çok iyi. Çok iyiydik. Şöyle geçelim.
Şöyle önümüze de alalım. Gümüş parçacık. Bir de premium sandık kuponu verdim. Güzel. Var ya şundan. Bundan varmış. Ya onu nasıl açacağız ki biz? Ben onu anlayamadım. Ya bu. Ya şuna inanır mısınız? Şu kırmızı ya. Neyse. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.